Herkese günaydın, hayırlı günler, bol kazançlar. Bugün ekonomi takviminde çok önemli bir veri yok açıklanacak. Bir tek İngiltere'de saat 10 civarında perakende satışlar var. Hemen analizimize başlayalım. Bu dolar endeksiyle başlayalım. Şuradaki üçgen kırılımından sonra hareketin 88'e doğru bir çanak hedefi olacağını söylemiştik. Yalnız şurada dikkat edelim. Bu dün de Twitter tarafında paylaştım. Şurada dün kırılımını yaptı ancak bugün sanki içine atacakmış gibi bir tepki gösterebilir. Onun için 90-200 ve 91 üzerine kendini atmak isteyebilir. Şurada konsolide olmak isteyebilir. Onun dışında 90-200'ü geçemediği sürece satış baskısı devam edecektir. 88 seviyesine, çanak hedefine doğru. Buradan hemen içeride dolar TL grafiğine bakalım. Bu 6.80'lerden beri gelen yükselen trend çizgimiz şu anda test ediliyor. Eğer burası kırılırsa 7.50 seviyesi, burada tutunursa 7.77, 7.83 hareketli ortalamalarına doğru tepki görebiliriz. İşlem almak isteyenler burada yukarı tepki için 7.77, 7.83 alabilir. Kırılım gerçekleşirse satış işlemi olarak da 7.50 seviyesine doğru stoplu bir şekilde işlem alınabilir. Risk açısından söylüyorum. Şu anda iyi bir yerde. Ya tepki alacak, yukarılara doğru gidecek ya da burayı kırıp 7.50'ye doğru hareketini başlatacak. Ama şurada yukarı doğru giderse bu üçgen içinde konsolide olmaya çalışacaktır. Buralarda faiz kararına kadar sanki burayı bekleyecek gibi olabilir. Kendiniz değerlendirseniz daha sağlıklı olur. Buradan hemen ons altına geçelim. Ons altında şu an için dün düşen trendi kırmıştı demiştik.
Üzerinde kapattı. Bugün 1871 20 günlük hareketli ortalamanın da üzerinde kapattı. Şimdi bu 1871 ve 1861 bugün için destek konumunda. Eğer buralar kırılmazsa 1900 yaklaşık 15 civarına doğru yavaş yavaş hareket başlayabilir. Yani daha doğrusu hareket devam edebilir. Bu söylediğimiz seviyeler kırılırsa 1850 ve 1835'e doğru satış baskısı oluşabilir kırılırsa. Hemen gümüşe geçelim. Gümüşte 26 çok önemli seviye. Sanki burada zorlanacak gibi duruyor. Şurada konsolide olmadan çok kolay gidemeyecek gibi duruyor. Çünkü altında 1915'leri yani o seviyelere doğru hareket etmesi lazım, kırması lazım ki 26'yı geçsin gümüş tarafı da. Buraya geçtiği zaman önünde çok direnç yok. 29'lara kadar yani 28.85 ve 30 bandı açılmış olur. Onun dışında 25 125'e kadar satışlar, hatta 24.400'e kadar satışlar çok normal. Bilginiz olsun. Buradan hemen petrole bir bakalım. Petrolde şu 53 daha önce kırıp 18, 15 dolarlara kadar giden hareketin başladığı bölge, sanki o 53'e doğru petrol gitmek istiyor gibi. Eğer burada yükselen trend çizgisi kırılırsa 49 ilk destek olacak. Bugün için konuşuyorum. Eğer bu da kırılırsa bu sefer 46 200 önemli desteğine doğru hareket başlayabilir. Bu da bu yükselen trend çizgisinin kırılımı bizi bir işaret getirecektir. Şimdilik kırılmadığı sürece 53 hareketini beklememiz normal. Gram altına bir bakalım. Gram altında çok sıkıştı. 462-465 bandında hareket ediyor şu anda. 462 destek, 465 üzerinde kaldığı sürece 477 muhtemel. Onun dışında 462 kırılırsa 450 ve 440 hatta 432 hedefleri gündeminde olur. Bu da dolar TL'nin bugünkü ya da bu haftaki kırılımıyla alakalı olarak Hareketin yönü belli olacaktır. Buradan USD ZAR tarafına bakalım. Hatırlıyorsanız 15.49 altında 14 hedefi belirlemiştik. Halen o hedefe doğru gidiyor. Düşen trend çizgisi devam ediyor. Yani hiç şaşmadı. Şimdilik 15-12'nin üzerine atamadığı sürece halen hedefi 14 civarı. Buradan Bitcoin'e de bir bakalım. Bitcoin'de şimdi günlüklerde 21.000 seviyesine geldi 5 günlük hareketli ortalama. 20 günlük hareketli ortalamada 19.000 civarında. Şimdi burada şu hatırlıyorsanız şöyle ikili dip demiştik. 3764 13.945 çanağının hedefi 24.120 civarı, 23.000 24.000 civarı demiştik. Ta bu 14.000 kırıldıktan sonra. Şimdi neredeyse o çanak hedefine geldi. Muhtemelen de buraya gelecektir gibi görünüyor. Ancak şunu belirteyim. Pardon. Şimdi buralarda artık şurada çanağı koydu ve büyük çanak hedefine de şimdilik gitti. Şimdi burada bence haftalığa artık bakmak gerekiyor. Günlüklerden de çok uzaklaştı. Şu haftalığa bir bakarsak belki daha yardımcı olacaktır. Pardon. Evet. Haftalık. Şöyle. Evet. Biraz daha küçültelim. Evet. Şimdi burada büyük bir çanak oluştu. Şimdi 5 haftalık hareketli ortalama da yine 19.000 civarında. 20 haftalık hareketli ortalama da 13.700'lerde şu anda. Onun için bence buralarda alım yönlü çok iştahlanmamak lazım. Dikkatli olmakta fayda var. Çünkü geri dönüşleri çok sert olabilir. Günlükte de bakmıştık. Sanki bu çanak hedefimiz, günlükteki çanak hedefimiz geldi.
Şu anda da başka bir haftalıkta büyük bir çanak oluştu. O da 3700 19.400 bandı. Bunun da hedefi yaklaşık 3000 16.000 25 35 36 bin hedefi var ama bu şimdi mi gelir yoksa bu 20 binlere doğru yeniden test edebilir. Burada tutunamazsa şurada şimdi şöyle göstereyim. Eğer burada tutunamazsa 19.400'lerde şöyle bir kulp yapabilir. Onun için buralarda artık dikkatli olup alım yönlü hareketlere dikkat etmek lazım. Şimdi burada bir de BIST 100 için konuşalım. Burada da olumlu bir sıkıntı yok.